Canlarım hepiniz hoş geldiniz. NOUMİS Gaming YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Power Plant'e gidiyoruz. Livik'teyiz. Hiç Livik oynamadık, biraz da Livik oynayalım dedik. Hadi bakalım. <clears throat> Canlar gelenler vardır, kendinize dikkat edin, tamam mı?
Tamam abi. Zaten muhtemelen gelen var.
And his name is John C.
Adam var. Şimşek burada.
Silahım yok benim. Vuramam o yüzden.
Yukarıda adam var.
Silahım yok ki. Adam şey mi yapacağım? Yumruk yapacağım mı? Ne yapacağım adamı? Hı.
Numan gel, koru bizi.
Geldim buraya.
Abi canı az bir tanesinin. Canı az bir tanesinin.
Yukarıda. Çok vurdum. Canı az olması lazım. Canı az olması lazım.
Çıkma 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 çıkma. Hayır hayır. Kal orada. Çık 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 çık.
Hello motherfucker.
Burada. Pompala. Pompalamasın.
Aldım aldım.
Ölmeyelim.
Önce şimşeği alacağım.
Şeyi.
Şimşeğin canı az, bekle. Bekle bekle bekle.
He?
Sıkıntı yok. Bekle, aldık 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 aldık.
Yani onun canı az.
Önemli değil. Tamam, bitti burası. Burası bize canlar.
Ben bayıldı diye bıraktım.
Tamam.
Şuradan adam bana sıkıyordu. Canı bayağı azdı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şuna bakayım. Şundan bir şey alayım. He? Anne. Parmak izin istiyor. Bir saniye. Ver şunu. Şunu sileceğim hemen.
Numan bin arabaya, bir şeyler arabaya rushlayalım, rotasyon tak. Hızlı rotasyon sallayabiliriz.
Arabayla rushlayalım mı? Geliyorum. Arabayla mı rushlayalım?
Şimşek gel abi. Numan sen bir boost bas abi.
Boost'umu bastım abi.
Bak yukarıda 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 koşuyor.
Yarım.
M24 alın biriniz.
Kutumuz çok kötü.
Çok kötü değil.
Bin abi. Hani şeyimiz falan yok.
Yürü. Drop'a doğru gitseydin iyiydi ama drop nerede?
Tamam. Görmedim ki ben. Drop'u.
Şöyle yürü bakalım. Şöyle düz yürü bakalım. Drop illa karşı ver atmıştır. Alan karşıda.
Dümdüz mü yürüyeyim?
Ha git işte şöyle kafana göre bir yere öyle.
Adam var karşıda.
Tamam. Adam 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 aynen adam geliyor. Vur şunları. Vurdum.
Biri daha olabilir.
Kankası olabilir. Aynen. Ve var da galiba. Galiba var da.
Evin arkasında.
Rushlayın abi ya.
Aldım.
Vurduk.
Lazer yok mu lazer?
Şu an lazer taş. Bende var lazer. Ama fazla değil.
İyi abi iyi. Gayet iyi geldik buraya kadar. Adamlar da iyi temizledik.
Anam. Arabası.
Geliyorum. Araba nerede var? Tepede. Tamam. Dikkat edin.
Aa, sesleri falan geliyor.
Kendinizi koruyun. Ben adamlara şey yapacağım.
Tamam.
Sağdan açı alacağım. Kendinizi koruyun. Adamlara ben sağdan açı alacağım.
Yukarıya geldim ben.
Bayılttım bir tanesini.
Tamam.
Tamam tamam. Ben adamlara sağdan açı aldım.
Üstümü çek birini baydı.
Aldım aldım temiz. Temiz böyle.
Aldın mı? Tamam, çok iyi. Yok kanka kanka kanka. Öldü.
O bot lan, bot öldü o.
Ödüm patladı.
Bir daha var. Adam aha.
Yani. Aynen. Sizi saldım.
Hadi bakalım devam et devam et devam et devam et.
O botu.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi devam et. Hiç bozmak yok abi. Kask güç falan var bunlarda.
Aynen, çok iyi.
Otomatik kompansatör de alalım.
Aynen bunlarda bayağı bir şey vardı aynen. Evet. Muhtemelen win alacağız.
Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. Aha. Sesleri geliyor. Gördüm. Dağın orada. Az vurdum.
Bir tane vurdum, ben de vurdum ona.
Çok vurdum. Çok vurdum.
Ben de bir tane vurdum adama.
Ben çok vurdum.
Ben de adama bir tane vurdum. Rushlayayım adama.
Ben de bayağı vurdum.
Adamın canı yok. Adamın canı yok o adamın. Ya da rushlama rushlama rushlama.
Aynen, adamın canı yok.
Rushlama. Öyle rushlanmaz. Direkt rushlanmaz. Pataküte rushlanmaz.
Adamın canı yok.
Numan niye yanıma geldin oğlum? Niye kendini sıkıştırın buraya?
Vur var.
Abim başka yerde cover yok mu? Ben soldan açacağım adamları. Siz buradan şey oynayın, tamam mı?
Hı.
O adam bir de kankası olacak.
Aynen kankası da var bu adamın. Şey yapıyorum ben abi.
Bir tane daha vurdum karı.
Rahatsız ediyorum ben.
Karı vurdum, karı vurdum. Şeyler rushlayın, arabayla rotasyon yapın, koşun. Lan bomba geldi bana. Gençler şey yapın, rotasyon yapın arabayla ya da yapmayın lan. Adamlar kaçtı lan. Lan ben koşarken bir tane daha vurdum adama. Adam yiyip yiyip ölmüyor lan.
Allah Allah.
Nerede adam?
Şimşeğe vuruyorlar.
Şimşek nereden vurdu?
Şimşek canını bassana. Canını bassana. Bayılma.
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi!
Allah'ım canını.
Çok iyisin. Son bir kişi kaldı.
Lan bu adam yanıyordu lan.
Bomba geldi buraya.
Adam yanıyordu ben. O karşıda adam, karşıda adam.
Buraya bomba geldi.
Şurada bir yerdeydi en son adam.
Vallahi orada yok. Oraya baktık biz orada yoktu.
Abi adam kaçtı o zaman. Bir kişi kaldı çünkü adam.
Olabilir. Olabilir. Bence de bu adam kaçtı ya. Bu adam öldü.
Boost'unu fullleyin abiler. Ölmedi ölmedi adam.
Aynen fullleyin.
Karşıda bir yerde.
Sağlık çantası varmış. Aldım.
Canlarım bir kişi kaldı karşımızda.
Fullensin.
Numan sus lan, çok konuşma.
Aynen. Tamam.
Canlarım bir kişi kaldı karşımızda. Onu da Allah'ın izniyle aldık mı güzel bir win olacak. Lan direkt şey çıktı.
Aynen öyle.
YouTube'a ekmek çıktı lan. Çalışıyorum. Aha attı.
Hı-hı. Bir yerde bir kar attı. Gördüm.
Bir tane gidiyor adam. Adam benden bir tane gidiyor adam. Benden bir tane kurşun yedi adam.
Tamam.
Ne ara geçti lan o adam şey güvenli alana?
Ne oluyor lan adam ya niye kaçtı? Şimşek görme ha.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın canlarım.
Azerbaycan neymiş galiba.
Hoşça kalın. Canlarım güzel bir windi.
Aynen öyle.